Cümleten hayırlı geceler, iyi hafta sonları efendim. Yarın, bugün özür dilerim, 13 Şubat 2021 Cumartesi İstanbul Şampiyonlar Ligi, diğer adıyla benim gözümde 7 koşulu bir program bizleri bekliyor. Analizlerim, çalışmalarım tamam, bitirdim. Bunun sunumunu sizlere sunacağım. Umarım yarış şansı bizimle birlikte olur. Yazmış olduğumuz safkanlar ganyan olur. Kuponlarınız gişe olur efendim. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Birinci koşu maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetikte koşulacak olan bir koşusu. Kazanırımı aldığım safkan arkadaşlar. Kendisi bir Victor Golop temsilcisi olan, yarın Ayhan Kurşun nezdinde bu koşuya girecek olan 8 numaralı Vivo Zoran. Rakip olarak ben 5 numaralı Summer Boy, 4 numaralı Moda, 1 numaralı Aytekinan ve 2 numaralı Charlie şeklinde sunumumu yapacağım. Dediğim gibi kazanmasını beklediğim safkan Vivo Zoran. Sert ciddi rakipte iki safkan Sümer Boy ve Moda şeklinde olacak. İkili bahis oynayacaklar için önereceğim iki bomba safkan Charlie ve Aytekinan şeklinde olacak. Sizin tuttuğunuz burada farklı safkan varsa yazın efendim. İkinci koşu handikap 24, 4 yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetikte koşulacak olan koşusuyla altılı ganyana start veriyoruz efendim. Kazanırımdaki safkan kendisi bir Cardinal Pioneer temsilcisi olan, anne hatta Çamalan'dan gelen 10 numaralı Believe Me, 50 kilo adeta bomboş bisiklet arkadaşlar. Rakip olarak son koşusunda bizi yanıltmayan Kaneko temsilcisi 5 numaralı Speed the Joy. İlk iki sıradan önereceğim safkan arkadaşlar. Daha sonra 3 numaralı Aybars, 1 numaralı Grashov ve 6 numaralı Charlatan şeklinde olacak. 15, daha sonra 3, 1, 6. Burayı bu şekilde geçiyorum. Günün 3. koşusu altının ikinci ayağına geldiğimizde handikap 15 bir koşu, 4 yaşlı Araplara mahsus 1300 metrede koşulacak olan bir koşu.
Kazanırımdaki safkan arkadaşlar 1 numaralı Kaysberg temsilcisi Süpermen. Rakip 8 numaralı Tuncal temsilcisi olan Kral Abuzer. Son iki koşusunu kazanıp bu koşuya gelen 4 numaralı Atçı Yılmaz Berksoy temsilcisi. Ve son olarak Süpermen gibi Kaysberg temsilcisi olan annesi Üzüm Tanesi'nden gelen 2 numaralı Black Grab şeklinde olacak. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde handikap 16, 5 yukarı Arapların 1400 metre sentetik pistte koşulacak olan koşusu. Kazanırım arkadaşlar. 10 numaralı Bana Müsaade, Kaysberg temsilcisi. Daha sonra sıralamam 7 numaralı Singapur, 6 numaralı Yol Kıran, 8 numaralı Nehirin Oğlu, 3 numaralı Ayder Ağası, 2 numaralı Alemin Kralı, 5 numaralı Çağıran. Çağıran'a özellikle bir yer açın. Yarın koşunun bombasını patlatabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geldik İstanbul'daki net ve direkt bankoma, tekime. Kendisi bir Kaptan Rio temsilcisi. Annesi Lady Smith'ten gelen, Adil Mert Kaya ekürüsünün safkanı olan, güzide bir nadide bir prenses, dişi bir tay. 3 numaralı Atomic Blonde. Benim yarın İstanbul'da banko net tekimdir. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar size. 5. koşu kısa vade 6 dişilere mahsus. 1500 metrede 3 yaşlı İngilizlerde. 4. ayakta 3 numaralı Atomic Blonde benim yarın tekim banko. 6. koşuya geldiğimizde şartlı 5 bir koşu bizleri bekliyor. 4 yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik pistte koşulacak olan bir koşusu. Kazanırıma 3 safkan aldım. Özellikle ama özellikle Win Review Win temsilcisinden yarın ben bu kiloyu vermesini ve kendini fotoya ilk sırada atmasını beklediğim safkan 8 numaralı Tribit Joyce, Gökhan Kocakaya nezdinde kazanırımdaki safkan. Rakip olarak iki safkan önereceğim arkadaşlar.
Çatı ve kurgu tamamen size aittir. Ben tutmuş olduğum safkanları size öneriyorum. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Kendisi bir Victor Golop temsilcisi olan 60 kilo ile tercihli startlı bu koşuya girecek olan 3 numaralı Zlatibor ikinci sıradan önereceğim safkan. Daha sonra koşunun favorisi çıkacak olan Kapa Cross temsilcisi Prince Test'ten gelen anne hattından 2 numaralı Agera 3. sıradan önereceğim safkan sizlere yarın İstanbul'da 5. ayakta. Son koşu karakolda bitecek bir koşu. Sıkıntılı bir ayak. 7. koşu, 6. ayak. Şartlı 3 bir koşu. Dişilere mahsus. 4 yukarı Arapların 1400 metre sentetikte koşulacak olan bir koşusu. Kazanırımda normalde 6 safkan aldım ama daha sonra 5 safkanı da ilavede tuttum. Kuracağınız çatınızda buradan seçeceğiniz safkanlardan yer verebilirseniz verirsiniz. Vermezseniz sıkıntı yok. Sıkıntılı bir ayak gördüğüm için kazanırım arkadaşlar. 17 numaralı Hamhamay'ı ilk sıradan aldım. İkinci sıradan aldığım safkan 8 numaralı Petekkan. Üçüncü sıradan önereceğim safkan 9 numaralı Nalazen. Dördüncü sıradan önereceğim safkan 10 numaralı Abakay Kızı. Beşinci sıradan önereceğim safkan 7 numaralı Garavaş. Yarın büyük bir ihtimalle koşunun favorisi çıkacak olan 6 numaralı Hit My Rain. Benim ilk kazanırımdaki 6 safkan bunlar. Daha sonra koşunun diğer 5 safkanı sizlere önereyim. 5 safkan 14 numaralı İlker Soyat nezdinde Tosunoğlu ekürüsünün safkanı. 14 numaralı Hopa Şahı. Hakeza kendi safkanları olan Duygu Fatura ekürüsünün safkanı olan Gökhan Kocakaya biniyor safkana. 12 numaralı Alesta.
Daha sonra 2 numaralı Ergin Ekürüsü'nün safkanı Adem Aslan'la bu koşuya girecek olan, en dış kulvardan tercihli startla bu koşuya girecek olan 2 numaralı Akdeniz Fırtınası. Burak Akçay nezdinde bir startla güzel bir start çeken 5 numaralı Gonca Nur ve son olarak da 3 numaralı Berkan Çığla'yla bu koşuya gelecek olan Kargın Ekürüsü'nün safkanı 3 numaralı Aynira'yı sizlere sunacağım. Benim İstanbul görüşlerim bu şekilde. Sunumum bu şekilde. Çatı, kurgu tamamen size aittir. Görüşlerimi paylaştım. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi davet ederseniz sevinirim. Beğeni tuşuna basmıyorlar arkadaşlar. Zor bir şeymiş gibi. Beğeni tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Yorum yazarsanız memnun olurum. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. Göstermiş olduğunuz yakın ilgi alakadan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarış şansı sizinle olsun. Bir başka yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevdiklerinizle kalın. Sağlıcakla kalın. Huzurlu kalın. Mutlu kalın. Emanetçilerin en güzeli emanet olun. Allah'a emanet olun efendim. Saygılar, hürmetler sunarım.